Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün su doldurmaya gidiyoruz gençler. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Evet. Annem bakıyor, annem bakıyor, annem bakıyor.
Evet, bugün su doldurmaya gidiyoruz. Bugün kameraman Mete. Mete bugün. Meteciğim, bugün kameraman sensin.
Tamam hadi.
Tut. Evet, dur. Ben bir dakika, ben döneyim ben ona.
<laughs>
Arkadaşlar bindik döndük. Abi bin bakalım.
Hadi bakalım.
Düşerse telefon.
Şimdi bugün su doldurup geleceğiz. Ee, ondan sonra Mete motor sürecek. O ikinci videoda.
Aynen. O ikinci videoda arkadaşlar.
Şimdi su doldurmaya gidiyoruz. Meteciğim sıkı tut, düşürme.
Tamam. Hadi bakalım.
Yeni telefon almaya gidiyoruz.
Aynen. <laughs>
Evet, gidiyoruz.
Ya.
Aynen öyle.
Çocuk da böyle. E.
Evet, bugünkü e, faaliyetimiz bu. Su dolduracağız ve motora bineceğiz.
Evet.
Ah.
Tabii kaslarımız takılı.
Evet, takılı.
Mete'nin tabii küçük olduğu için okulun bahçesinde binecek.
Ah.
Evet.
Mert, sen ne yapıyorsun? Tamam.
Ne?
Yine gaz verdim. Neyse. Gaz vermedim. Yanlışlıkla oldu. Evet. Yavaşlayamam. Boşalsın vitesi. Böyle daha iyi gidiyor. Daha sessiz oluyor.
Evet.
Su dolduracağım.
Evet, yine aynı doldurduğumuz yere gidelim suyu.
Evet.
Ah.
Orası iyi.
Bakalım bu video kaç görüntü alacak.
Arkadaşlar bir de e, benim bir kaslarda bir uçuşumu görsene.
Vay. Onu da çekeriz ha.
Yavaş.
Onu da çekeriz.
<laughs>
Ben bir uzanıyorum baba, bir uçuyorum.
Ha, bu ara. Dönüşte markete uğrayacağız. Unutturma. Araba geliyor.
Tamam.
Arabalar geliyor, geliyor, geliyor. Bekliyoruz. Motor geliyor.
Ha. Şimdi.
Şimdi suyumuzu dolduralım. Eve gelip bırakırız, oradan okulun bahçesine.
O da. Evet.
Motor binme.
Evet. Ben şimdi.
Aa, dur. Yanlış şey yapacağız ya.
Ne yanlış?
Ha, şu aradan geçiver ama olmazsa ya, dur. Hayır, yani dönüp gelmemiz lazım da. Dur.
Neden?
Şuradan geçelim.
Neden?
Kestirmeden. <laughs> Karşı yola geçeceğiz ya.
Ha.
Su dolduracağımız yer ileride.
He.
İleride ya.
Şuradan karşıya geçeceğiz de araba gelmezse tamam da arabalar çok geliyor.
Aa, şuradan geçeceğiz bak.
Bayağı bir geliyor.
Aynen.
Bekleyeceğiz.
A yüz bin oradayız. A yüz bin.
Oradan oho, araba çok geliyor ya. Şu da tam köşeye koymuş ya.
Ne?
Şu araba da tam köşeye koymuş.
Aynen. Adamın sahibisi geldi.
Bakalım. Evet.
Geçebiliriz.
Buradan geçtik. Bakalım buradan bir motor geliyor.
Ondan sonra gelmiyor.
Motordan sonra.
Bundan sonra geç.
Sonra geçelim. Hadi bakalım.
Geldi.
Evet. Birazcık yapıştıralım Mert.
Evet. Öyle evde falan dur.
Tabii şimdilik havalar iyi gidiyor. Yazın son demleri.
Hmm.
Zaten e, evet, Mert okula başladı.
Okulu başlıyor.
Mert.
Evet, okula başlayacak. Mert.
Oğlum dur lan bir böğrümden bir.
Bir C.
<laughs>
Bir C'ye gidecek. Bir C.
Evet. bir C sınıfı bir C.
Bir C. Bir C.
Ama okuldan çıkmak yok.
Rüzgar o kadar çok geliyor ki şu anda. Sesim geliyor mu bilmiyorum.
Allah.
Woo!
<laughs>
Sakin ol Mert.
Çukur varmış, görmedik.
Aha.
Acayip hızlı gidiyoruz. Kaçtan gidiyoruz lan?
Tamam.
Mert kaçtan gidiyoruz?
Yavaş gidiyoruz.
Oo.
Yavaş gidiyorum.
kırklar.
Kırklan mı?
Bak.
Ha, yavaş.
Oo.
Bu sesler aç, onu çek, onu çek.
Siz.
Oy.
Buradan döneceğiz. Dağdan gelen dağdan gelen güzel bir su var.
Diğer tarafa.
Oradan dolduracağız.
Evet.
Evet, arkadaşlar.
Tam burası.
Hayır.
İlerledik.
Ya.
İleride dağ.
İleride. Tam oraya, e, e, tam oraya gelince de e, şey, devam edeceğiz, değil mi?
İleride. İleride biraz.
Oradan su doldurduktan sonra döneriz. Şurası değil mi ya? Çeşme şurada herhalde. Çeşme orada ya. Kimse de yok. Burası.
Evet, biraz önce ne oldu? Biraz önce e, telefonla Mete çekiyordu. Yanlışlıkla eline bastı.
Kapattı.
Yanlışlıkla <laughs> kapandı. O yüzden şimdi ikinci bölümdeyiz.
Kapandı.
Mete motor sürmesini öğreniyor. Geçen de kullanmıştı. Şimdi de kullanıyor. Okulun e, bahçesindeyiz. Burası müsait.
Kapalı alanda.
Meteciğim e, çalıştır.
Ben çalıştıracağım.
E girmiyor, dur.
Hah, çevir.
Ha.
Hı, bekle, bekle, bekle.
Dur. Dur tık yerinde.
Bak. Acele etme.
Devam.
Tamam.
Devam ki.
Evet Meteciğim.
Yapıştır.
Bravo. Bravo. <laughs> Mert nasıl?
Çok güzel.
Şu kaskını çıkartalım senin. Boş boşuna e, durmasın. Çıkar kaskını. Evet Meteciğim.
Motora binerken takar.
Mete güzel biniyor motora. Aferin Mete. Bravo Mete. Harikasın.
Bravo. Devam ki.
Devam ki. <laughs> Nasıl biniyor Mert?
Evet çok güzel.
Evet.
Ben böyle bilsem video çeksene baba.
Ya sen biraz büyümen lazım böyle binmek için. <laughs> Vay Mete, hızlısın Mete.
Odama bak nasıl aslan gidiyor.
Değil mi? Nasıl gidiyor? <laughs> Tabii ortam müsait, dışarılara çıkamayız. Ehliyeti olmadığı için. Büyüyünce alır.
Çünkü senin de ehliyetin var.
Evet, benim ehliyetim var. Nasıl sürüyor Mert abi?
Çok güzel.
Ha?
Ee, şuradan dedim e, kornaya baksana abi.
Tam basar herhalde. Bakalım, duydum seni o.
Abi. Şuradan e, gelirken de kornaya baksana.
<laughs> Mert nasıl?
İyi. Ben çekeyim mi biraz?
Güzel sürüyor değil mi? Ha, sen çek hadi. Şuradan tut. Şu, şu sağ eline tut.
Tamam. Tamam.
Yani bak şöyle tutman lazım. Ha, şöyle tut ha.
Ha şöyle mi?
Şu, şu öbür eline de şöyle tut ha. Çek bakayım. Evet, şu anda kameraman Mert oldu. Abin çeksene. <laughs> Mert çekiyor seni.
Var mı?
<laughs> Evet. Mete güzel sürüyor. Mert de sürecek değil mi? Biraz daha büyüdüğü zaman.
Evet.
Mert de sürecek.
Abim böyle de tutacak.
Evet.
Lan.
Evet. Ne güzel. Güzel sürüyor abim.
Güzel. Lan üstüme gelme bak.
Bir de bir de bu taraftan böyle dön. Hep aynı şekilde dönme.
Dön. Dön dön dön. Aynı bisikletteki gibi. Yapıştır.
Bravo. Bildim artık. Aferin Mert'e. Mert güzel çekti. Bravo. Sıkma kendini. Vay, abin iyice öğrendi.
Tam oradan da dönüyorsun.
Evet. Mert'e geliyor.
Hayır.
Mete gelsin şurada dursun, bir daha kalkış yapsın. Mete! Şurada dursana. Şurada dur.
Duymadı ki.
Dön gel de dur şurada. Yürü yürü.
Duymadı ki seni.
Ha duydu, tamam dedi ya.
Hayır ama giderken duymadı. Ben de büyüdüğümde arkasına bindim. Dur.
Bravo Mete. Evet.
Baba.
Aferin sana. Güzel. Hayır hayır sen şey seni taşıyamaz. Sen de biz beraber bineriz.
Hayır.
Tamam devam et Mete. Meteciğim bak şöyle bak. Buradan git böyle dön. Devamlı aynı yere aynı yöne dönme.
Böyle.
Bu sefer bak hayır hayır. Şuradan şöyle git. Buradan böyle gel. Böyle dön. Bu şekilde yap.
Evet, tamam.
Bir iki tur daha atla gidelim.
Bir de sen de süreceğiz burada.
Tamam süreriz evet.
Değil mi? Lan ne yapıyorsun lan?
<laughs> Çatlak.
Çıktı. Bir de terlik düştü.
Evet. Evet, değil mi Mert?
Yandın.
Mert de bugün küçük bir kaza geçirdi. Bisikletten düştü. Değil mi Mert? Kolu maalesef birazcık acıdı. Oluyor böyle şeyler. Düşe kalka öğreniyor. Evet Mete harikasın. Bravo.
Bir de burada da teker.
Evet. Tamam. Mete. Mete buraya gel.
Ne ya?
Dön gel de burada dur. Dön gel.
Ön gel. Hayır, hayır. Ana.
Gel Mert.
Çocuk motora biniyordu, birazcık kenarda oynuyor.
Ha. Evet. Evet, bugünlük aktivitemiz Mete, Mert motor sürdü. Evet çocuklar. Ee, bir şey diyor musunuz? Videoyu kapatacağım. Mert bir şey diyor musun?
Nasıl motor sürdün?
Evet güzel sürdü Mert'cim değil mi? Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Bye bye.